Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama modlu. Evet arkadaşlar, çok uzatmadan videoya geçelim.
Do you feel the vibes?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir köyde başladık. Ben size modları göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle çeşitli modlar var. Böyle her çeşit bulabildiklerimi yükledim arkadaşlar. Eğlenceli olabilmesi için. Eğer arkadaşlar yorumlarda isterseniz yanıma bir kişi daha alabilirim. Yani iki kişi çekebiliriz bu videoyu arkadaşlar. Şimdi biz gelişelim. İlk önce odun kıralım. Aslında odun kırmayalım ilk önce. Köylüleri sömürelim arkadaşlar biraz. Boşuna köyde doğmadık yani. Öyle sandık. Boş ver. Meşaleyi alalım biz. Şu meşaleyi de ver bize. Arkadaşlar şu sandığı da alalım. Size bir sürprizim var. Yani bu sandığı mükemmel bir sandığa dönüştüreceğiz arkadaşlar az sonra. Mükemmel bir sandık olacak bu sandık az sonra. Şimdi şu evlere gidelim, her şeyi sömürelim arkadaşlar. Pusula çıktı. Kağıt çıktı. Aa, burada karpuz var arkadaşlar. Karpuz çok iyi. Arkadaşlar bence bu köyü yani böyle dağıtmayalım. Köylüler burada kalsın. Hatta biz burayı işaretleyelim direkt. Şurayı. Mavi değil de altın rengi yapalım. Köy diye. Buradan işaretledik. Tamam. Evet, yatak var burada. Bunu alalım. Bir tanesini. Açın kapıyı. Evet, şurada karpuz kalmış. Tamam. Şöyle gidelim. Şuradaki arkadaşlar bakın bir modumuzda şunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar çıktı. İngilizcem olmadığı için şu an okuyamıyorum. Ama bakarız ne olduğunu arkadaşlar. Şimdi gelelim. Arkadaşlar size şimdi mükemmel yapacağım sandığı göstereceğim. Ama var ya sandık öyle böyle değil arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ya bak kaç slotu var siz tahmin edin yani. Çok güzel bir sandık. Şimdi şuradan crafting table'ı yapalım. Şöyle.
Arkadaşlar sizin de tahmin ettiğiniz gibi toprak sandık. Şimdi koyuyoruz arkadaşlar, ne kadar slotu olduğuna bakalım. Evet, bir slotu var. Buraya hadi uzun çimeni koyalım. Aa, koyamıyoruz. Aa, içine bir şey koyamıyoruz arkadaşlar. Toprak mı koyabiliyoruz sadece? Bir deneyelim. Otomatik. Aa evet. Arkadaşlar <laughs> toprak sandığa sadece toprak koyabiliyoruz. Bir şey diyeyim, şu çok saçma olmuş. Toprak sandığı biz niye elle kıramıyoruz diyecektim. Yani olduğun gibi kırılıyor diyecektim. Arkadaşlar. Şimdi biz buradan crafting table'ımızı alalım. Gezmeye başlayalım biraz. Ya da odun kazalım biraz arkadaşlar. Madene inelim. Şuradan şunları bırakalım. Sen gel meşale. Sonra crafting table. Sen de gel. Buradan tamamdır. Şimdi şuradan birazdan meşale alalım arkadaşlar. Ve yolculuğa çıkalım. Ha, bunlar normal tohum. Buradan başka karpuz tohumu var. Alalım. Ah, geliyor. Geliyor. Tamam. Arkadaşlar çölde piramit bulabilirsek çok iyi olur. Piramitlerden elmas vesaire falan da çıkabiliyor yani. Ve biraz şuradaki şeker kamışlarını alacağım ben arkadaşlar. Şunları toplayalım. Bunları da alalım. Çubuğa ihtiyacımız olur. Şuradan şu şeker kamışlarını da alalım arkadaşlar. Burada bayağı şeker kamışı varmış be. Bu seri boyunca galiba şeker kamışı aramayacağız. Ben öyle sanayım tabi. Şunları da alalım. Şöyle arkadaşlar. Şunları da alayım. Başka toplamayacağım. Zaten yeter bu kadar. Daha fazlasını ne yapacağız? Aa arkadaşlar. Bunu alalım. Yeniyor bu. Tamam, bunu da ekeriz. Alalım şunu arkadaşlar. Bir tane de kaktüs alırız. Alalım, büyütürüz. Arkadaşlar şurada da bir şey gördüm, değişik bir bitki. Yoksa çiçek mi? Çiçek değil. Çiçek olabilir. Aa, bir şey havuç galiba. Şekli öyle yani.
Aa arkadaşlar. Değişik seedler de çıkıyor çimenlerden. Tamam, bu modun ben böyle olduğunu bilmiyordum. Etrafta değişik böyle başka kendinin bitkilerinin olduğunu sanıyordum. Ama çimenlerden de çıkıyormuş yani. Şuradan mavi boya da alalım. Arkadaşlar şimdi biz arkadaşlar ne yapacaktık? Şuradan şunları atalım envantere. Karpuz sen gel. Şu gelsin. Odun alalım biraz arkadaşlar. Madene inmemiz lazım artık. Bayağı bir zaman kaybettik gezerek. Şimdi şuradan biraz daha alalım odun. Tamam, bu kadar yeter. Şunları şöyle crafting table'ımızı koyalım arkadaşlar. Al artık. Arkadaşlar mouse'umun orta tuşu bozuk, o yüzden yapmakta çok zorlanıyorum öyle. Slot değiştirmekte. Şimdi başka ne yapacağız? Tahtadan sadece kazma yapalım. Diğerlerini taştan yaparız arkadaşlar. Herkes bu hatayı yapıyor. Kılıcını falan herkes tahtadan yapıyor. Boşuna tahta kullanıyorlar. Arkadaşlar. Benim gibi Minecraft prosu değiller tabi. Şöyle karpuz dilimi yiyelim. Oo, akşam oluyor. O zaman arkadaşlar biz direkt uyuyalım bence. Şöyle. Arkadaşlar akşam olsun, uyuyacağız şimdi de. Akşam olmadan hemen uyuyalım. Sabah olsun yaratıklar doğmadan. Şu koyunları da keselim. Yemeğimiz olsun. Heh, uyuyalım şimdi. Haydi. Tamam, sabah oldu. Şimdi yatağımızı alabiliriz. Şuradan taş alalım. Direkt şuradan. Birkaç tane taş kazalım arkadaşlar. Sonra demir bulmak için madene inelim. İlk bölümden demir set çekmemiz yok mu be? Ama bir yarım 40-45 dakika olur herhalde. Biz demir set çekene kadar arkadaşlar. Şimdi şuradan taşımızı alalım. Aa, bu ne? Toprak gibi elle kazılıyor. Bunları alalım, belki önemli bir şeydir. Koyalım bir şuraya, bir şey dönüşmüyor. Acaba ısıtacak mıyız? Deneriz. Ama burada bir şey var arkadaşlar. Evet. Bununla kazarsak sanki kırılacak o. Yani gelmeyecek.
Acaba bununla kırılır mı? Kırılıyor. Aa, bir şey geldi. O ne? Şunları da kazalım. O ne? Şeker tozuna benziyor. Bakayım. Salt. Ha, tuz. Arkadaşlar kaya tuzu. <laughs> Tuz bulduk arkadaşlar. Buradan biraz madene inelim. Aga nerede? Hah, meşale. Tamam, alabiliriz geri. Arkadaşlar Optifine'ı ben Forge'da çalıştıramadım. Bu yüzden elime meşale tutunca aydınlanmıyor arkadaşlar. Şimdi aga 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 ölmek istemiyorum. Oo, Creeper patla. Öldüm iskelet. İskelet sen öl, sen öl, sen öl, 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 öl. Ölmek istemiyorum. Arkadaşlar ben şimdi giderken burada bir piramit buldum. Şimdi bunun içine girelim. Şuradan direkt kazalım. Şöyle bloğumuz yok. Çünkü. Aa, aga bizim envanterimiz dolu, o zaman şunu at. Onu niye aldın? Hah, tamam, kum taşlarını al.
Oo, zümrüt. Arkadaşlar köyler takas ederiz. Bu ne kadar tamam. Toprak sandığı bence bırakabiliriz. Yani ne gerek var ona? Toprağı da bırakalım. Aga. Allah Allah.
<gasps> Abi! Arkadaşlar ben bayağı uzun uğraşım sonunda oraya gittim. Patladığı için hiçbir şey kalmamış zaten şurada. Buraya geldim, daha oraya gitmek için uğraşmayacağım. Arkadaşlar bu arada onların işaretleri nasıl kaldırılıyor bana söylerseniz çok mutlu olurum. Çünkü onların öyle orada kalmasını istemiyorum. Çok kötü gözüküyorlar. Aa, şunları alamıyor muyuz? Aa, burası... Aga ben nasıl görmedim onu be. Ver boş haritayı alalım. Tamam. Bunu da kıralım. Değişik değişik tohumlar var etrafta. Ben biraz yavrusu var be, kesmeyeceğim onu. Aga yine mi bulduk piramit? Arkadaşlar <laughs> söz veriyorum bu kez daha dikkatli olacağım.
Bu arada arda arda iki piramit. Çok ilginç değil mi? Şimdi arkadaşlar oraya da girelim. Ve bu bölüm çok gelişemedik arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Yani belki biliyorumdur ama <laughs> belki sizler de biliyorsunuzdur ama bilmeyelim biz yine de.
Arkadaşlar altın elma, altın elma, haritayı bırak. Eğer. Arkadaşlar eğer bulduk. Şu kemikleri al. Bu tohumları atacağım arkadaşlar ben artık. Şöyle koyalım, bir dakika atalım, şunu alalım. Şimdi şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Oo arkadaşlar 43 tane kemiğimiz oldu. Orada büyük kitabım var. Şimdi ne olduğuna bakacağım. Delme 4. Darbe 3. Güzel. Şuna da bakalım, şöyle alalım.
Tamam, şimdi yukarı çıkalım. A bloğumuz, bunu koyalım. Evet, önümüzü kapattık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.